Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler, yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün Women Türkiye ödül törenine katıldı ve muhteşem bir ödül alacak. Tabii ki tüm detayları, tüm video ve görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.